Günaydın. Yeni vloguma hoş geldiniz. Bugün günlerden salı, salı günü açılış yaptım bu haftada. Zaten dün yeni vlogu atmıştım, pazartesi. Bugün de güne e, başlarken sizlere de vlogumu açmak istedim. Dediğim gibi bugün günlerden salı. Ben de biraz önce uyandım. Bir kahve içecektim. Kahve içmeden sizlere önce bir selam vereyim dedim. Şimdi bir kahvemi yapayım sizlerle birlikte. Sizler nasılsınız? Biraz ara verdiğim için herkes göremedi beni henüz. Attığım videoyu. Tabii ki bu vlogu paylaşana kadar ne durumda olur bilmiyorum. Şu anlık biraz daha az izlendim çünkü dediğim gibi ara vermiştim. Şöyle kahvemizi koyduk. Bir de parktaki çocukların sesleri gelmese süper olacak. Camı açtım artık, yaz geldi malum. Allah'ım kaç kişilik kahve var burada. Neyse biraz daha alırım. Şurada beklesin beni. Kahvemi alıp balkonuma çıkacağım. Henüz size göstermedim. Balkon takımı aldım ama şu an bir elimde telefon, bir elimde fincan. Perdeyi açamıyorum. Bir saniye. Buraya şöyle bir balkon takımı aldık. Ben çok beğendim. Çok tatlı oldu. Bir tık dar oldu ama oturuluyor. O yüzden tabii ki kullanmaya devam. Balkonda artık kahve keyiflerimi ayakta yapmıyorum. Biliyorsunuz şuraya koyardım. Şurada ayakta içiyordum. Artık oturuyorum.
Kendine iyi bak. Görüşürüz. Bay bay.
<laughs> Herkesle de arkadaş olmazsın be çocuk. Yusuf'un bir arkadaşı evlenme teklifi edecek. Onun için geldik, şimdi bekliyoruz. Bizimkiler burada, video çekeceğiz. Bizim için şöyle uğraşmadınız ha.
Ne? Ne orası da maviye doğru bakacak.
Bu kadar kişi seferber oldu şu an.
Aramı kim arayacak peki bu arayı? <laughs> Bu onun atmasına göre yapacak bence. Sen o değil de çakma abi. Çakma. Hadi hocam. Dışarı sağa tut, sağa tut, sağa tut. Git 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 git.
Ben götürdüm diye etiketle, tamam mı?
Aynen öyle ya. Evlenme teklifi bitti. Bazı yerlerde müziği kestim. Telif yememek için. O yüzden bu şekilde. Şimdi biz çıktık. Kahve içmeye gidiyoruz. Bu gece hakkındaki görüşlerinizi alalım. Nasıl bir gündü?
Gönül eğlendirdik.
Ne gibi?
Emre evleniyor.
Üzüldün mü duruma biraz? <laughs> Üzüldün mü? <laughs> Ağlama.
Düşmanları güldürme.
Bir sonraki günden selam. Ben yine hazırlandım. Bir yere gidiyorum. Hızlıca selam vereyim. Asansörde konuşalım. Asansör bozuktu. Asansörde açamadım. Şimdi çıkmışken açayım dedim. Ablam bekliyor. Hızlıca yürümem lazım. Bugün akşam oturmasına gidiyorum. Eda ablada toplanacağız. Onun eşi de iş için şehir dışına çıkmış. Ablam şimdi geldi beni almaya. Onunla geçeceğiz. Asansörde de konuşamadım dediğim gibi. Ömer? Ömer bugün gergin oldukça.
Tuvalet eğitiminde olduğu için ekstra bir gergin.
Annesi onu tuvalet eğitimine başlatmış. O yüzden bayağı bir gergin bu ara.
Teyzeciğim, beni almaya geldiğiniz için mutlu musun? Mutlu musun? Burada annen. Annemlerin kapıya geldik. Annemi bekliyoruz. Annem gelirse inşallah geçeceğiz.
Balkon çayımız da bu şekildeydi. Bugünden bu kadar çekmişim.
Bir sonraki günden günaydın. Bugün günlerden cuma. Ben yine hazırlandım. Allah'ım şu çantayı değiştirmeye nasıl üşeniyorum şu an. Değiştirmeyeceğim normalde. Lacivert takmam lazım ama bununla çıkacağım. Hiç halim yok çanta değiştirmeye şu an. Annem aradı sabah. Ablam o tarafa gidecekmiş. Ablam da bana yakın oturuyor biraz. E sen de alsın gelirsen dedi. Şimdi hazırlandım. Beni de alacak. Kahvaltı yapacağız birlikte. E, ona yakın bir park var. Oraya gideceğiz. O yüzden hazırlandım. Şimdi bakayım evden bir şeyler de koyayım. Çıkalım. Çıkmadan çiçeğimi de sulayayım. Bu çiçeği çok seviyorum. Enes almıştı bunu. Çok güzel tomurcukları var. Sürekli dökülüp dökülüp açıyor tekrar. İnşallah masaya dökülmez suyu. Bir tane de içeride var. Şurada bir bebek, ona da gidelim. Bu nasıl büyüdü sizden sonra? Çok güzel canlandı. Saksısına sığmadı artık. Bunun saksısını değiştirdik. Suyu çok seviyor. Yerini de çok seviyor. Ben çıktım. Evden bir şeyler koydum. Ufak tefek kahvaltılık falan. Çay da annem sen yapma ben yaparım dedi. Ben de soğuk vişne suyu vardı. Onu koydum termosa. Kapıyı açtım. Evdeyken hava sıcak diyordum ama dışarısı felaket sıcak. Yani gölgede bir şey yok ama güneş çok felaket. Bakalım inşallah gölge bir yer buluruz, gittiğimiz yerde de otururuz. Normalde koşa koşa ablama yetişen ben oluyordum. Bugün onu bekliyorum, gelmedi. Abi biraz sakin çıksaydın ya. Ben bizim otoparktan çok korkuyorum. Arabanın altı sürtüyor burada. O yüzden çok yavaş yavaş girmek gerekiyor. Otoparktan girmek ve çıkmak dışında araba kullanmak çok kolay ama bu kısım felaket. Biraz zorluyor. Ha, bacım da geldi güllüsüyle.
Yok, ben bir görünce bir afalladım yani. Evet, o senin aynen, o senin gölgen. Biz kahvaltı yaptık. Öğlen oldu. Eren de buradaydı. O da Cuma'ya gitti. Ömer'in de uykusu geldi. Bir arabaya geldik. Bebek arabasını aldık. Yusuf, beni beklemezsen geri döneceğiz. Ablamın arabaya geldik. Buradaydı. Bebek arabasını aldık. Sonra dedik ki bir markete gidelim. Çekirdek alalım. Ama cuma vakti olduğunu unuttum. Market kapalıymış. O yüzden geri döndük. Eren gelsin, onu yollayacağız. Şimdi yastık, battaniye, Ömer'in bebek arabası. Gidiyorum. Yusuf beni beklemedi, girdi içeri.
Ama tabancanın şeyini kendine doğru tutuyor ucunu.
Sizden sonra yoğun bir koşuşturma içerisindeydim. Piknikten sonra bir A V M'ye gittim. Ufak tefek eksiklerim vardı. Daha sonra Yusuf'la buluştuk. Arkadaşlarımızla akşam yemeği yiyecektik. Yemek yedik. Şimdi biraz sahilde yürüyüş yapıyoruz. Yarın bir pikniğimiz var. Onun planını yaptık. Günaydın bir sonraki günden. Biz şimdi kalktık. Ee, piknik alanına doğru gidiyoruz. Bakalım kamp yapacağız inşallah kısmet olursa. Arabada gördüğünüz gibi yastık, yorgan yüklü, kısa bir kesit çekmişim. Gideceğimiz yerin yolları çok güzeldi. Ama bizi çok güzel sürprizler bekledi bugün. Hep birlikte izleyelim. Son köydeyiz. Buradan da bir su alacaklar.
Hocam yere.
Allah'ım bismillah.
Bugün başımıza gelmeyen kalmadı gerçekten. Tamamen olaylı bir gündü. Arkadaki teyze de beni dinliyor şu an. Şimdi biz bugün bir yere gittik. Göl kenarında kahvaltı için. Zaten orayı gösterdim size. Kahvaltıyı yaptık. Sonrasında e, jandarmalar geldi. İstanbul genelinde e, mangal piknik yapmak yasaklanmış. Sadece ruhsatlı olan yerlerde izin varmış. Hani böyle mesire alanı tarzı birilerinin tarafından yönetilen. Buraya yakın bir yer vardı. Biz de şimdi oraya geldik. Burada normalde konaklama yasakmış. Biz bu gece kalacaktık. Çadır falan getirmiştik. Ama sizin için ayarlarız dediler. Kalsak mı kalmasak mı böyle bir ikilemde kaldık falan. Şu an e, şey yaptık. Çadırları kurmadık ama işte malzemelerimizi indirdik. Mangallıkta bir şeyler almaya gittiler Yusuflar. Sabahtan almamıştık biz bozulur diye. Böyle de bir şey olunca hani yer bulana kadar almadık. Şimdi bekliyoruz bakalım. Yusuflar da gelsin. Yani büyük ihtimal kalacağız gibi görünüyor. Öyle bir şeyler. Şimdi bizimkilerin çadırla mücadelesini izliyoruz.
Bir çadır yeri için bile bu kadar bekliyor.
Evet. İçinde kum var. Bir şöyle o tarafa doğru bir.
Tamam şuradan gel.
Tamam geç. Uçacak şimdi, havaya uçacağız.
İç, içine girin de.
Böyle ben senin geldiğin yere gidiyorum zaten.
Dur o öbür tarafa.
Nereye?
O kadar ağır.
Nereye? Malikane hazır.
Evet, sen mi?
Bir bakalım o nasıl bir şey.
Evet.
Tamam şunu atalım o zaman, diğerleri yansın. Vur şunları kır bir.
Tamam yeter bu bize ya.
E nasıl pişecek? Et,
Lan ne var? Tavukla köfte var.
et tavuk, aa, tavuk zor pişiyor. Bir sonra iyi pişiyor.
O iş bizde. Tamam şöyle biraz yansın dur.
Tamam yeter.
Tamam. Etleri getirin bakayım. Tamam onu atma dedik ya işte.
Tamam şu kenarlardan.
Tamam şunları da kır.
Mantar falan var ya.
Mücahit böyle yapacaksan oynamayalım. Atayım bunu. Şimdi taşı da oraya koyayım mı?
İlk önce biberleri mi yapsak?
Yok, ilk önce tavuk.
En son biberleri yaparız. Onlar tavuk.
En son yaparız aynen.
Tavuk, sonra köfte, mantar, biber.
Tavuk, köfte, mantar, biber.
Biber soğusa da bir şey olmaz diyorum.
Biber.
Tamam hadi getirin hadi.
Bu kadarcık yerde et pişer.
Allah'ım her yerden köpek geliyor. Biz nasıl uyuyacağız gece?
Gece ayva yedik. Ay oğlum yürü gidin lan. Hış!
Gece bunlar bir toplandığı zaman ben sizi görürüm. Bunlar kaçmazlar da.
Şimdi taş mı istiyorsun sen bize? Sopayı niye oraya koyacaksın?
Çocuk yirmi kere dedi ki şu sopayı şu taşların üstüne koy.
Lan yanar, yanar o yanar.
Tamam yansın.
Şimdi yel var mı yel?
Yok.
Ben şunu bir yelleyeyim. Yelle yelle.
Şuradan bir şey var.
En son mangaldan görüntü almışım. Arkadaşlar şarjım biraz azaldığı için ekstra görüntü alamadım. Biraz da anın tadını çıkarmak istedim. Mangaldan sonra hava karardı, çay içtik, çadırlara girdik, yattık derken sabah oldu. Kahvaltımızı yaptık. Kamp yerinden ayrılıyoruz. Eve geçip biraz üstümüzü değiştirip dinlendikten sonra bugün anneannemi ziyaret edelim dedik. Bayram öncesi anneannemi ziyaret edeceğiz. Daha sonra ben A V M'ye geçeceğim. Benim geçişlerimin vakti zamanı yok. A V M'den selam vereyim bir de size. Şimdi Yusuf beni bıraktı. Atlas'a geldim. Sultanbeyli'de A V M'ye. Aşırı kalabalık. Ona bir şeyler alacağım. Ama o yok çünkü kalabalığı hiç sevmiyor. Kalabalıkta alışveriş yapmayı. Sen benim yerime al dedi. Ben de buradan ona bir şeyler alacağım. Şimdi bakayım, Mavi'ye gidiyorum tişört bakmaya. Mavi aşırı kalabalıktı ve talan etmişler. Hiçbir şey bakamadım. Çok kalabalık mağazalar. Niye ben bu zamana bıraktım bilmiyorum. Esiva'ya iniyorum. Bir de oraya bakacağım. İzdiham sadece ufak bir kesimi. Bugün ne alacağım bilmiyorum. Elsiva'da bir şeyler beğendim. Ya önümde rahat bir elli altmış kişi vardı sırada. Onları da bırakıp çıktım. O kadar sıra olduğunu tahmin etmiyordum. Yani en kötü biraz sonra alırım. Aşırı kalabalık. Belki de biraz sonra daha da kalabalık olacak. Bilmiyorum ama kuyruk yani aşırı fazlaydı. O yüzden orayı da terk ettim. Benim daha fazla dayanacak gücüm kalmadı. Defacto'nun sırasını zor bekledim. Bir e, cool lime alayım dedim. Starbucks'ta kuyruk. Burada farklı bir yer var. Orada bir kuyruk. Yani şu an A V M'yi terk ediyorum. Biraz da merkezdeki mağazalara bakarım. Orada bir şey içerim. Ya öldüm yorgunluktan, bir şey de bulamadım yani. Bir Yusuf'un tişörtlerini alabildim. Yani izdihamda çoğunluk bir şey almıyor, bakınıyor ama işte insanlar toplanmış. Alacaklarımı unutmadan bitirmem lazım. Bir limonata arası verdim. Arefe gününden selam. Annemdeyim. Bugün sabah mezarlığa geçmiştik kayınvalidemi ziyarete. Sonrasında anneme geldik. Ee, annem de oruçlu bugün. O yüzden e, iftara ben ona yardım ediyorum. Arka kamerayı açayım. Şöyle bir tavuk sote yaptım. Bir de buğday nohut haşlamış. Bunda da bir böyle soğuk bir çorba yapacağız. Ayran çorbası diyoruz biz. Ee, asıl annemin üf diyorum. Efsane baklavası. Baklavasını açmış. Akşamdan pişirmiş. Sabah da şerbetlemiş. Arefeden o şerbetler genelde. Şöyle buna da gerdan diyorlar. Burma.
Biz kuru seviyoruz. Annem biraz daha şerbeti seviyor. Şöyle küçük tabağa kendine şerbetlemiş. Böyle çayın yanında kurabiye gibi yiyoruz. Ben şimdi pirinç ıslattım. Pilav yapacağım. Sonra çorbayı yoğurtlayacağım. Hava da çok sıcak. Yani bu bayram kendini gösterdi. Annemin balkonunu hatırlıyor musunuz? Küçücük çiçekleri vardı. Hepsi kocaman oldular. Çok güzel oldular. Burayı gerçekten bir çiçek bahçesine çevirmiş. Çok güzel. Ben şimdi pilav yapacağım. Ablamlar da gelecek herhalde. Kapıda semaver yapacağız. Aşağı ineceğiz. Yemekleri yiyip ineriz.
Günaydın, hayırlı bayramlar herkese. Annemde toplandık, kahvaltı soframız bu şekilde. Kurbanlığı getirdiler şimdi. Birazdan kesecekler.
Tamam dur insin bekle. Yusuf Kerem çok heyecanlı.
İndi, indi ya, içeri giriyorlar.
Tamam.
Üstüne düştü.
Beni de götür.
Tamam.
Beni de götür. Beni de götür.
Engin tecrübeleriyle Tosun'u sakinleştiren kocam ve her zamanki gibi yanında babam. Birazdan kurban kesilecek. Şimdi hazırlık yapıyorlar. Kurbanımız kesildi. Allah kabul etsin. Şimdi bütün ortaklar bir arada yemek yiyeceğiz. Onun için eve et gönderildi. Eti kavurmaya başlayacağız. Annemle teyzem doğuruyor. Bayram için yapılan hazırlıklarımızdan Allah ne verdiyse her şeyden tabaklara koyup bahçeye indireceğiz. Erkekler kurban kestiği için eve çıkıp yemek istemiyor. Şöyle kavurmamızı annem yaptı. O yüzden bahçede yiyeceğiz. Pilav da hazır. Pilav biraz demlensin, alıp yiyeceğiz.
Pay dağıtmaya çıktım. Annemlerden aldık etleri. Kapının önünde ayarladık payları da. Direkt onları veriyorum. Öyle eve geçeceğim. Bir daha paylarla uğraşmayalım diye. Şimdi üçüncü durağımdayım.
En son asansörden kesit almışım. Sizden sonra eve geldik. Etleri hallet, kavurma yap, kıyma yap, dolaba koy. O kadar yoruldum ki şu an gözlerimden uyku akıyor resmen. Hemen uyumak istiyorum. Videonun kapanışını yapmak istiyorum sizlere. Şimdi bayram öncesi ve bayramın birinci günü şeklinde bir vlog oldu. Önümüzdeki hafta tatil vlogu gelir. Yarın sabah memlekete gideceğiz. Orada tekrar vlog açarım. Bir haftalık tatil vlogu gelir. O şekilde planladım. Şimdilik herkese iyi günler diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.